Aa! Ne yapıyorlar?
Oğlum kendime de bastım lan. Onayla onayla.
Bana bas. Yapmayın, yapmayın.
Onayla onayla Şizo.
Ne yaptınız ya?
Ananı sikeyim diye birinci yaptık Şizo.
Hile.
Allah.
Hadi peki.
Aa,
La sonuncuyum la.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ah be saat.
iyi, iyi la dördüncü olduk amına.
Harbi la kanka beşinciyiz la.
Evet, bu, oyun, bu oyunu da keptik.
Kafi.
Başka var mı böyle oyun?
Aynen öyle.
Oğlum harita şeysi yok mu ya?
Peki çizmedik mi ya? Bir çizmedik mi?
Çizek mi?
Hadi çizelim.
Gartic mi?
Oo.
Gartic yaptık ya.
Ya ne oldu kanka?
Ya ben çizemiyorum ki.
iki bin, iki bin on sekize mi döndük amına koyayım? <laughs> Bu ne oldu kanka ya?
<laughs>
Ben bir kola katıp geleyim la o zaman.
Hayır öbürünü oynayalım. Neydi şey?
GARTİC PHONE mu yoksa bu mu?
Hayır GARTİC PHONE oynayalım ya Ferit. O daha eğlenceli.
Aa o daha güzel evet.
Çok iyi tablo amına koyayım.
Evet. <laughs>
Okan kursana GARTİC PHONE.
Kurayım kanka.
Kur bakalım Okan. Emre Vik yedi aydır.
Okey.
Peşimist Enes yedi aydır. Engin Deniz on bir aydır. The Bow on beş aydır.
Nasıl kuruluyor lan?
Çok teşekkürler. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Attım.
Abi T D K'dan geliyorum. Bitkiye sahlep, bitkiden yapılan içeceğe ise salep denir. Teşekkürler. Oo, Okan sikti.
Ya.
Okan sikti beyler.
Bunda da çiziyor muyuz?
Kanka bunu da çizeceğiz aynen.
Bunun bir sürü modu gelmiş. Normal oynayacağız.
Sen bizi normal oynat.
Oo, normal oynat aynen.
Animasyon yapma var lan oha. Evet başlatıyorum.
Dur dur, sincap yoktu oğlum.
Daha başlatmadım.
O içecek almaya gitti.
Gelir birazdan.
O zaman ben de hemen su alıp geleyim o gelene kadar. Ben hızlı gelirim.
Tamam hadi bekliyorum. Prime'li olanları okumuyorsun galiba. Hayır, ben genel okumuyorum abi. <clears throat> Yüksek ayları okuyorum denk geldikçe. Suçlama beni tier üç ile sablık hediye etmiş Cengiz'e.
Skor tablosu ne lan?
Çok teşekkürler. Mesela adam elli lira vermiş. Şey yapmış, anladın mı?
Tamam herkes
Geldi Burak da geldi.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
geldi mi?
Ben geldim. Ha bir şey diyeceğim bak. Boyumla ilgili şaka artık kafi değil mi? Bak yeter. Her oyunda boyumla ilgili ya.
Kanka o olmaz ama o.
Ama yeter be kanka.
Olmaz olmaz.
Tamam kanka yapın hadi gidelim.
Ama bu oyunun da makarası o, biliyor musun?
Eyvallah kanka, sakin.
Bak, <laughs> ama her oyun abi dört oyuna girdik, dördüne de boyumla la.
Hazır mı herkes? Sami geldi mi?
Bak hikayeler orijinal olsun lütfen. Güzel yani, çizilebilecek şeyler olsun. Tamam mı?
Tamam. Mesela yarramı yalayan Sami gibi.
<laughs> Ya gibi aynen.
Hey hey hey.
<laughs> O tarz, tamam.
Harbi çok gerçekçi oldu lan kanka böyle.
Gerçekten.
Alo.
Hadi.
Hadi.
Başlattım.
Bir, bir cü- ben bu oyunu oynamadım. Ne bir cümle yaz ne oluyor yani?
Yani bir hikaye
Bir tane
O yazdığı cümleye-
yaz yani. Çizecekler yazdığın cümleyi, ona göre yaz.
Kolay bir şeyle başlayalım.
What?
Oğlum bunu...
Bunu nasıl?
Çok tryhard çiziyorum şu an.
Aa, ben bayağı çöp adam çiziyorum kanka. Abi abi.
Allah kanka.
Ali Hamdi Bey.
Evet Sami Bey.
Teklifiniz nedir?
Teklifim.
Yarışmamıza.
Teklifim. G G drop gelirim benim. <laughs> Hadi abi enterlayın hadi.
Hadi abi la.
Harbi ya.
Eren çizemedi hala ya.
Kanka bunu çizmek imkansız.
Ne geldi acaba adama ya? Nasıl sikeyim?
Ne amına koyayım?
Bu ne la?
<laughs> Kanka. Bu ne oğlum ya bırakın.
Bu ne oğlum?
Ee,
Ne amına koyayım sikeceğim.
<laughs> Bu ne la kanka?
Ya.
Ya.
Hmm.
Hangi
Çizdiğim resmi bir kez ananı sikeyim. Bitti.
Kanka bu çizimler ne lan?
Kanka benim çizdiğimi görsen var ya ağlarsın kanka.
Oğlum berbatım ya.
Gözünden yaş akar ya.
Gerçekten berbatım yani şunda ya.
Abi artık basın hadi ya.
Oğlum ne kadar zor lanet bir şey bu. Bu kim?
Bu ne ya?
Bu ne?
What?
Oğlum bu ne, what the fuck, bu ne? Nasıl açıklayacağım ben bunu?
Ananı sikeyim ya.
Bu ne la?
Ya ananın ama amına koyayım.
Adam cümleleri vermiş.
Çok bir kere cümle saçma amına koyayım.
Kelimeleri vermiş.
Bu ne la?
Ben de ya- am- yarım cümle bile yarım.
Keyword vermiş oğlum biri bende kanka.
Cümleyi bile yazamamış da kimden geldiyse bu.
Anahtar kelimeleri koymuşlar la.
Benim olabilir ya o.
<laughs> Harbi mi?
Evet. Çok zor.
Bitti. <laughs> Bu ne la ben? Ne çizdim ya?
Ya basın artık hadi.
Allah belasını versin bunu yazana. Bu ne saçma bir şey.
<laughs> Hep T R kalıyor sana.
Oğlum neyse. Allah kahretsin.
Allah'ım yarabbim neler çiz.
<laughs> Çok garipti ya.
Allah aşkına ne amına koyayım.
Bu ne kanka? Bu kaç tur amına koyayım?
Son herhalde.
Çok sinirlenmesin diye fark ettin mi?
Bitti mi?
Hadi bakalım.
Oh be.
Evet.
<laughs>
Ee, manuel.
Terledim amına koyayım ya çizerken.
Harbi lan gerildim lan kanka.
Kanka yor- yoruldum amına koyayım.
Of.
<coughs>
Raze ile bottom frag Ferit.
Lan kelime cümleye bak ya. Kanka bu ne?
Ne?
<laughs> Ne yapmış amına koyayım?
Benim yazdığımı kes.
Çevirmeye çalışan şizoyu vuran
<laughs>
Oha amına.
Oha iyi çizmişsin lan Riddick.
Güzel çizmiş.
Çevirmede kaybeden Burak'a vuran tüfek.
Burak ne alaka?
Bu ne alaka? Evet ya.
O kadar uzun Burak olabilir mi ya?
Direkt.
Mega Face yazmış.
Abi işte ne bileyim silahla vuruyor amına koyayım.
Çevirirken sökülen eleman.
Oğlum kiraz çizmiş lan eleman. Sökülen.
Abi çok saçma cümleleriniz ama ya.
Uzayda bilgisayar oyunu oynayan küçük çocuk.
Ya Riddick amına koyayım ya senin kanka.
Al.
<laughs>
Yıldızlarla raks dinleyerek yayın yapan Ferit.
Kanka bu Plüton mu sağ üstteki?
Eren burada sövmüş galiba kanka.
Yıldızlarla Raks. Kanka bu ne? <laughs> Niye, niye kadın koydun oraya?
Ne bileyim kanka.
Ferit'in yatağına Exorcist G.
Ya bu ne amına koyayım?
Ne?
Ben yarım geldi bana da.
W T C N yayın odasına mızraklı şeytan giriyor.
Bir de kara okuyor ya amına koyayım arkada.
Çölde susamış adam.
Bir de benim yazıya bak.
On numara. On numara.
On numara kardeşim.
Tertemiz.
Ha işte müthiş.
Çölde suya hasret kalmış bedevi şizo.
Ağzından su çıkıyor la kanka.
Çölde susamış bir insan evladı.
Sonuç kanka. <laughs> Ya bırak amına koyayım ya kanka.
Ne
Ne yazdın lan Okan
Su
yazdın Okan aman?
amına?
birikintisine atlayan Burak.
<laughs> Ya mal mısın kanka amına?
Ya yuh amına.
Sami'yi döven Burak'ı izleyen Sizo.
Oha kanka amına.
Bir de ilk bana geldi ya bu kanka.
Şizo'nun yayını.
Kısa bir öz.
Temiz. Bu ne amına koyayım ya.
Bu ne la?
Green Box'ları da yaptım ama ha.
Şizo'nun yayında kaza sıkıyor yeşil.
Ne?
Yeşil. <laughs> Son yeşil de peki kanka.
Bu nasıl cümle abi? Bana bu nasıl bir cümle ya?
Oğlum o yeşil ne kanka? Yeşile bir şey bulamadım kaldı öyle.
Yeşil kutu oğlum işte. Yeşil kutular var ya Valorant'ta.
Anlamadım ki abi.
Dört adet bir sonrası iki rolu bekleyen Sizo.
Lan niye her kişi uğraşıyor kanka amına koyayım?
<laughs> Çok iyi. <laughs>
Kumarda her şeyini kaybeden Şizo Allah'a dua ediyor.
Bu ne la?
Kaybettim.
Ne olur la.
Ne olur lan?
Bütün parasını yatıran Sami.
Bana niye girdin lan?
Ne bileyim amına. Saçların uzun ya.
Altınlar gitti, altınlar.
Oğlum ya.
Altınlara bak.
Yatağına
Yastık altı altınlara.
Bak bu iyiydi, bu iyiydi bak.
Yatak altı altınlar.
Amına koyayım ben niye kumarcı oldum ya?
Ya bu ne ya?
Hastalıktan derisi dökülen adam derisi üçe.
Eren ne kadar masum yazıyor değil mi kanka? Dümdüz yazıyor ya böyle.
Kafasına talih kuşu konan M dörtle.
Herkes oynamış ya.
Bunu herkes çizmiştir la.
O siktir. Oğlum ne güzel çizmiş lan.
Oo kan.
Oğlum nokta atışı.
Şizo'nun kafaya talih kuşu konuyor.
Ulan.
Harbiden koymuş ya.
Ya kırmızı niye o kırmızı niye niye?
Talih kuşuna bak.
O kırmızı niye?
Kuş kırmızı mı sıçıyor amına koyayım?
<laughs> Kuşu bir kez
Bu ne abi?
İsteyen kuşunu götten
kanka.
Bu ne abi? Bu kırmızı ne?
kar atan kuş.
Ya bu yukarıdaki yazıya bir bak ya.
<laughs> Götten karbonat.
Kanka ben buna ne çizeyim?
<laughs>
Eve girmek üzereyken kafasına kuş sıkan Sami ve Burak.
Kuşa bir bak kuşa. <laughs> Ördek çizmiş kuş diyor amına koyayım.
New World'de Ferit'e heyal atmaya çalışan Sinco.
Oha.
Bir
Gitmiş.
Ferit'e para kazandıran Burak.
<laughs> Bir yetmiş görünce yeşili gördüm, para sandım
<laughs>
Yeşil.
amına koyayım.
Taşıyor ya bir de. Çuvalla taşıyor amına koyayım.
Ferit Sincap'a maaşını veriyor.
O siktir bırak iyi alıyormuşsun. <laughs>
Euro kanka.
Oha o neymiş?
<laughs>
Oğlum iyi çizmişsin lan şunu.
iki bin on yedi Ferit lan, iki bin on yedi.
iki bin on yedi.